Hicri takvim, İslam dünyasında dini ve kültürel olayların belirlenmesinde kullanılan, ayın dünya etrafındaki hareketine dayanan bir takvimdir. Hicri yıl içerisindeki her bir aya da kameri ay ismi verilmektedir. Kamer, Arapça kökenli bir kelime olup ay anlamındadır. Miladi takvimden farklı olarak güneş yılı yerine ay yılı esas alınır. Hicri yıl yaklaşık üç yüz elli dört veya üç yüz elli beş gün olup miladi yıldan yaklaşık on on bir gün daha kısadır. Bu sebeple hicri yıl miladi yılın içerisinde devamlı farklı günlere denk gelerek dönmektedir. Kameri ay başlarının belirlenmesi İslam dünyasında çok önemli bir yere sahiptir. Kameri ay başlarının belirlenmesi için iki temel kriterin gerçekleşmesi gerekmektedir. İçtima dediğimiz ay dünyanın etrafında dönerken güneş, ay ve dünyanın bir doğrultuya geldiği andır. Kameri ayın başlayabilmesi için Hazreti Peygamber'in hadisi mucibince hilalin görünmesi şarttır. Bu hadiseye rüyet denir. Hilalin görülebilecek bir parlaklığa ulaşması için içtimadan en az sekiz derece açılması ve güneş battığı anda hilalin ufuk yüksekliğinin en az beş derece olması gerekmektedir. Bu şartların dışında güneşin ışınlarından dolayı hilalin görülmesi kesinlikle mümkün değildir.